Neden İletişim Fakültesi, daha sonrasında neden gazetecilik, neden ve Trabzon diye üç aşamalı olarak bu soruya cevap verebiliriz. Gazetecilik bölümü olarak yaklaşık Türkiye'de kırk beşe yakın İletişim Fakültesi'nde kırk beşe yakın gazetecilik bölümü var. Biz Trabzon Üniversitesi olarak genelde ilk onda yer alıyorduk. Karadeniz Teknik Üniversitesi iken iletişim fakülteleri için ilk onda hep yer alıyorduk. Tabii Trabzon Üniversitesi olunca biraz da böyle sanki yeni kurulan, böyle hani bir, bir kökü olmayan gibi algılandığı için daha gerilere gittik. Yani böyle ilk yirmilerin içine girdik. Ama bilindikçe yine eski yerimize de geleceğimizi yani düşünüyorum. Şehirsel bir avantajı var yani. Çünkü şöyle bir durum var. Yani üniversite hayatı başka bir açıdan bakmak demek. Yani bu zaten adı üstünde üniversite evrensel olmaktan geliyor. Yani bir yere kapalıp hiçbir şey yapmadan kapalı bir yerde yaşamak değil. O yüzden mesela hani Trabzon'da Türkiye'nin verilerine göre de biliyorsunuz yaşanabilir ilk on şehrinden bir tanesi. Pek çok sosyokültürel imkanları olan bir şehir. Yani büyük şehrin bütün avantajlarını burada görüyorsunuz. Bir küçük şehir olmanın da bütün avantajlarını görüyorsunuz. Diğer iletişim fakültelerinden yani bu böyle bir avantajı da var. Yerel basın burada çok güçlü. Öğrenciler yerel basını çok güçlü olan bir yerde deneyim kazanma imkanı da buluyorlar. Çünkü pek çok öğrencimizde bunu görüyoruz. Bu yüzden Trabzon Üniversitesi'ni tercih edebilirler. üç bine yakın her yıl gazetecilik bölümleri mezun veriyordu. YÖK bu kontenjanı düşürdü. yüz yirmi bin kişi düşürdü. Daha az verecek. Çünkü çok fazla mezun var ama iş alanı çok az. Bizimkiler düşmedi. Biz yetmiş öğrenci alıyorduk. Bu sene yine yetmiş öğrenci alacağız. Bunun yetmiş artı dört diyebiliriz. Artı dörtün iki tanesi sınıf birincilerin kontenjanı, iki tanesi de otuz beş yaş üstü kadın kontenjanından geliyor. Geçen sene biz yetmiş iki öğrenci olarak kontenjan doluydu. Pek çok iletişim fakültesinden bu anlamda daha iyiyiz. Yani kontenjanını doldurmamış iletişim fakülteleri varken biz hem gazetecilik bölümü olarak hem halkla ilişkiler hem R T S bölümü olarak kontenjanlarımız dolu. Bizim üniversitemizde pek çok mesela eğitim fakültesi kontenjan sorunu yaşarken, işte çok az öğrenci gelirken burada en fazla öğrenci alan, kontenjan sorunu yaşamayan belki de tek bölüm bizimki olarak karşımıza çıkıyor. YÖK bütün üniversitelere akredite olma zorunluluğu getirdi. Bu akreditasyon çerçevesinde de biz de fakülte olarak, özellikle gazetecilik bölümü olarak akredite olmak üzere çalışmalara başladık. Bu akreditasyonun bize getirdiği çeşitli sorumluluklar var. O sorumluluklar doğrultusunda da biz ilk olarak müfredatımızı yeniledik. Bu zaten zorunlu bir yenilemeydi de. Çünkü sektör çok değişiyor.
Biz de yaklaşık on senedir mezun veriyoruz ve bu on senedir mezun verdiğimiz öğrencilerin nerede istihdam edildiğini, hangi işler yaptığını biliyoruz ve bu doğrultuda da bir de gelişen yeni iletişim teknolojileri doğrultusunda da şey yapmaya uygun gördük. Müfredatı yenilemeye, yeni dersler koymaya uygun gördük. Mesela bizim pek çok öğrencimiz e, siyasal danışmanlık yapıyor, sosyal medya içerik yöneticiliği yapıyor. E, bu bağlamda e, yeni müfredatta işte içerik üretimi, sosyal medya içerik üretimi dersi koyduk. E, protokol dersleri koyduk. Piyasa iletişim e, gibi, yeni medyada e, siyaset iletişimi vesaire gibi dersler koyduk. Yani yeni müfredata tam da güncele uyarladık. Yani işte nasıl podcast yapılabilir diye podcast yayıncılığını ayrı bir ders olarak koyduk. Veri haberciliğini ayrı bir ders olarak koyduk. İşte yapay zeka konusunu ayrı bir ders olarak koyduk. Yani müfredatımızı bu bağlamda yeniledik. Trabzon çok ilginç bir şehir. Yani bir tarihsel kökleri çok güçlü. İkincisi bir spor şehri, üçüncüsü bir sanat da şehri. Çünkü ressamlar, bir sürü ressam çıkarmış bir yer. Yani hani pek çok yerde opera binası yokken opera binası olan bir şehirmişti zamanında yani Trabzon. O yüzden hani sanatsal kökleri de çok güçlü. Öğrenci istediği noktada kendi azmiyle ulaşamayacağı hiçbir şey yok. Bir de şu anlamda da Trabzon'un, Trabzon halkı eğitim öğretim konusunda bir talebi olduğunda özellikle yani esnafıyla da olsun, iş dünyasıyla, ticaret dünyasıyla yardım etmeyi de seviyorlar. Mezunlarımızdan ulusal basında çalışan da var. Mezun öğrencilerimin oluşturduğum bir WhatsApp grubum var. Onlarla iletişimimi de kesmiyorum yani sektörde çalışan öğrencilerimle, ulusalda çalışan öğrencilerimle. İyi yerdeler yani bayağı iyi pozisyondalar. İyi isimlerle çalışıyorlar. T V yüzden İHA'ya, işte Demirören'den T V Net'e, Anka'dan N T V'ye, T R T'ye kadar hani pek çok yerde çalışan öğrencilerimiz var. İletişim Fakültesi olarak şunu söyleyebilirim. Buraya Türkiye'nin dört bir yanından farklı öğrenciler geliyor. Genelde Karadeniz ağırlıklı olsa da Ege'den, Akdeniz'den, işte Güneydoğu'dan buraya öğrenciler geliyor. Onlar birbirlerini tanıyorlar. Trabzon'u tanıyorlar. Öğrencilerimizin arasında ben çok güzel bir iletişim görüyorum ve birbirleriyle çok bağ da görüyorum. Yani bir, bir kopukluk da e, görmüyorum. Bu anlamda hani küçük bir yani butik diyebilirim. Böyle bir bölümde e, okum, okumanın, e, beraberliğin böyle hani sayılarımızın da az olmasından kaynaklı daha sıcak bir ilişki olduğunu görüyorum. Bizi de e, tercih etsinler, beni tanırlar. <laughs> Diğer hocalarımızı tanırlar, öğrencilerimizi tanırlar. Burada gerçekten hani sıcak bir atmosfer görebileceklerini düşünüyorum. Eğitim anlamında da biz en azından sektörde çalışan öğrencilerimizden, yani mezun olup sektörde çalışan öğrencilerimizden ben şu anlamda zorluk çektim, işte hiçbir şey bilmiyormuşum lafını hiç duymadım ben. Hep bana dedikleri, hocam öğrettikleriniz her şey çıktı. Yani siz hani Öğrettiklerinizden çok faydalandım noktasında hep bir geri, geri dönüt aldım. Bir gazetecilik mesleği aşk işi, yani özellikle hani yapay zekanın işin içine girdiği noktada, ekonomik krizde, sektörün daraldığı bir noktada hala ben bu işi yapacağım heyecanıyla hareket eden öğrenciler o şevki kaybetmedikten sonra yine iyi yerlerde olacağına inanıyorum.
altmış bir saat nokta com. Dünya Trabzon ve Trabzonspor'u bu siteden takip ediyor.